Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Calling, but I wasn't sure exactly how that was going to work.
Derya, twins.
Oh, yeah.
Ah, sorry.
<laughs>
<laughs>
Hi, Turkish rugby players. Love you. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Uh, thank you so much for accepted these interviews.
Yeah. Thank you for asking.
Uh, thank you.
<laughs>
Can you tell us about yourself and your family?
Yes. Yes. So my full name is Leyla Alev Kelter, and my anneanne came from Turkey um, and stayed in Ohio.
Benim adım Leyla Alev Kelter. Benim anneannem Türkiye'den geldi. Ohio'ya yerleşti.
And my mom, my anne was born in Ohio, and um, but we have all of our family on my mom's side is still in Turkey.
Annem de Ohio'da doğdu. Anne tarafım tamamen Türkiye'den.
How did you meet rugby?
Yeah, that's a great question.
Mükemmel soru.
I was playing ice hockey and soccer in university
Üniversitede futbol ve buz hokeyi oynuyordum.
In Wisconsin, right?
in Wisconsin, yes.
Evet, Wisconsin'da.
And I was playing both professionally uh, for the U twenty-three national team and for the full Olympic ice hockey team.
İkisini de profesyonel olarak oynuyordum. yirmi üç yaş altı hokey takımında oynuyordum.
And I was let go from the Olympic team for ice hockey and um, had the coach for rugby give me a call.
Rugby olimpiyatlarına gidileceği için rugby antrenörü aradı ve Kaliforniya San Diego'da rugby denemek için gittim.
And it was an amazing opportunity to play rugby uh, and to go to San Diego and try it out.
Rugby antrenörünün beni araması benim için büyük bir fırsattı.
Are you interested in other sports?
Am I interested in other sports? Yes. I love soccer, football.
Futbolu çok seviyorum.
Did you play?
dört yaşında futbola başladım ve bunu ilkokul ve lisede devam ettirdim.
Eh, I did, yes. Um, I played at the uh, U S level, um, U twenty-three, and in college at the University of Wisconsin-Madison, and uh, played all through elementary school and high school.
Amerika Gençler Ligi'nde Wisconsin-Madison'da futbola devam ettim. Rugby'ye başladıktan sonra futbolu bıraktım. Ayrıca buz hokeyini de seviyorum.
I started playing soccer when I was four years old and um, switched after rugby started.
Ailem asker olduğu için dördüncü sınıfta Alaska'ya gittik.
So, yeah, and another sport that I love is ice hockey.
Alaska'da tüm ilkokullarda dış alanlarda buz hokeyi sahaları bulunmaktaydı.
I, my parents were military, so we got to Alaska when I was uh, in fourth grade, and every single school had an outdoor ice hockey rink.
Ve burada kız takımları yoktu. Çok oynamak istiyordum ve annem bana erkeklerle oynayabilirsin dedi.
And I played with the boys hockey growing up, so they didn't have a women's team, so my mom said, you just play with the girls.
Ardından buz hokeyi oynamaya başladım.
And you have twins, right?
Evet, ikizim var.
So I am a twin, and I have a twin sister, and um, she's my best friend, and we are the best versions of each other with each other.
Derya benim en iyi arkadaşım. İkimiz de farklı insanlarız ve farklı olduğumuz alanlarda en iyisiyiz.
So yeah, she's very gifted academically, and I'm naturally gifted more sports, but together we make a superhuman.
O akademik olarak, ben de sportif olarak kendimi geliştirdim. Ve ikimiz birleştiğimiz zaman ortaya
Right.
<laughs>
Right.
süper bir insan çıkıyor.
Yeah.
And uh,
She plays sports too. She's very good too.
O da spor yaptı.
Yeah.
did she play
At,
Buz
ice hockey?
yes, and
But
hokeyi ve futbol oynadı.
soccer.
not rugby, right?
Spor alanında ilerlemekte emin değildi.
Ice hockey and soccer, and then she had too many concussions. So she decided just to focus on her brain, and now she is doing an amazing job in medical sales in L A.
Akademik olarak ilerledi. Ve şu anda harika bir iş çıkarıyor. Los Angeles'ta ilaç sektöründe çalışıyor.
How is the interest in rugby in the U S A?
I, Rugby is the fastest growing sport in America.
Rugby Amerika'da en hızlı büyüyen spor.
It's equal. There's the same si- same size rugby ball for men and women, the same size uh, rules or laws for men and women, and the same size pitch.
Rugby Amerika'da kadın ve erkekler için tamamen eşit. Aynı boyut top ile oynuyoruz. Tüm kurallar ve sahanın alanı aynı.
So there's women can tackle, you know, and it's uh, I love that part because in women's ice hockey, you couldn't hit.
Kadınlar tackle yapabilir. Rugby'nin en sevdiğim parçası bu. Örneğin buz hokeyinde bunu yapamazsın.
In rugby, it's an all-out battle, but there's an ethos of the game that is about respect and um, loyalty and, you know, um, family aspects of rugby.
Rugby'de kadınlar için bir kısıtlama yok. Tüm kurallar aynı ve sonuna kadar savaşabilirsiniz. Gerçekten rugby'yi bu yüzden seviyorum.
Can you tell us about your transfer to British and your, your team?
Yeah, absolutely. So um, I've always wanted to play professionally with rugby um, overseas, and I never knew what opportunities were available.
Profesyonel olarak hep yurt dışında oynamak istemiştim ve tam olarak ne gibi fırsatlar olduğunu bilmiyordum. İngiltere Premier Ligi dünyadaki en iyi lig.
And there's a English Premier League is the best um, premier, basically professional league in the world.
Covid nedeniyle Dünya Kupası ertelendiğinde profesyonel on beşli rugby oynama fırsatı vardı.
And um, I decided to ask this when COVID pushed the World Cup back, there was an opportunity to play fifteens professionally.
altı ile sekiz hafta arasında ve bu dönemde benim de yurt dışında oynama fırsatım vardı. Gerçekten oynayabileceğimi düşündüğüm bir takım vardı.
And so there was about a six to eight month window that I could go overseas and play.
O da Saracens.
And there's only one team that I thought I really wanted to play for, and that was the Saracens.
Burayı tercih etmemdeki en büyük sebep Türkiye ile olan bağlarımdı.
And mostly because of my connection with Turkey.
Ayrıca antrenörü de tanıyordum.
And also, um, I knew the coach, and my coach played there.
Eski antrenörüm ve birkaç arkadaşım da orada oynadı. on beşli rugby'deki antrenörüm de orada oynadı.
Um, Emily Bidwell played there, and also our fifteens head coach, Rob King, played at Saracens.
Hani derler ya, olacağı varmış, oldu.
So it was meant to be. Hi, Alyssa. And yeah.
And you know Saracens means?
Evet biliyorum.
Yep, it's uh, the Turkish warrior.
Türk savaşçılar, Yeniçeriler anlamına geliyor.
Um, and yeah, it just, uh, it's
The icons is Turkish flag.
Arması ay yıldız.
exactly. And then the Turkish hats and yeah, all of our supporters, you know, they have a lot of um, like they love their athletes, and it just was really, really, really beautiful to be in London and Saint Albans area um, is where I lived.
Kesinlikle ve Türk şapkası, fes ve yaşadığım yer Londra'da Saracens oyuncularını çok seviyor ve destekliyorlar.
So, and my Anana used to live in
Great.
Anneannem de Londra'da yaşadı ve ekonomi okudu.
London. She went to the London School of Economics um, as her um, education, and she was playing tennis in in England for a while back in the day.
İngiltere'de bir süreliğine tenis oynamış.
Your feelings about Turkey, longing, interesting, but you never been.
Yes. I never been yet, yet, I yet.
Evet, maalesef henüz gitmedim
Not yet.
I will, I will be there.
ama Türkiye'ye gideceğim.
And my aunt says I need to go for about four months and just learn and be fully immersed in the culture and the, and the learn the language.
Annem sürekli bana Türkiye'ye gitmem gerektiğini söylüyor. Dört ay orada kalıp o kültürün içinde olmamı ve Türkçe öğrenmemi istiyor.
That's my dream, is to learn the language. But I, I love Turkey so much, and I wanna give back what I've, what rugby's given to me.
Türkçe öğrenmek benim hayalim.
I wanna give back to my people and my family, and which is Turkish, and, uh, yeah, and, and be, be a role model for strong women.
Türkiye'yi çok seviyorum. Rugby'den öğrendiklerimi kendi milletimden olan insanlara vermek istiyorum. Güçlü Türk kadınlarına rol model olmak istiyorum.
And, you know, I grew up playing with boys, and I know how to, you know, tackle really hard situations. And if I can translate that into anything in life, it's to be passionate about something you you love and to not take no for an answer and to, to push through and persevere.
Erkeklerle bu oyunu oynayarak büyüdüm. Bu yüzden zor durumlarda nasıl tackle yapabileceğimi biliyorum.
Do you follow rugby or other sports in Turkey?
Yeah. Um, I definitely, just from the Olympics, I followed the, uh, Turkish, uh, gymnastics, um, both men and women.
Olimpiyatlardan dolayı Türkiye erkek ve kadın jimnastiğini biliyorum.
I was just so proud of One that had, I don't know names exactly, but I remember like a be- beautiful long, like
Do you know names?
Uzun, güzel kahverengi saçlı kadın jimnastikçiyi hatırlıyorum
brown hair, like I forget her name, but
Yeah.
ama adı hatırlamıyorum.
yeah, and you can help me.
Ben de unuttum.
You can help me, yeah. And um, the the and yeah, and this uh, the Turkish soccer
I know old man's uh, İbrahim, Ahmet,
Futbolda da Türk futbolcu olarak Almanya'dan Mesut Özil'i biliyorum.
player I followed in Germany.
Mesut Özil.
Yeah, I think, or Uzul, or like a long, yeah, yeah, a long time ago.
Mesut. Mesut Özil, yeah.
Um, I got to see him play, and I was just so proud.
Onunla da gururlanıyorum.
But there's a, a lot more for me to broaden my horizons, and now that uh, for it's like my less focused about what's happening in America and just just really immersing myself in what and you know the Turkish culture and um, yeah, I like football and soccer
Son zamanlarda Amerika sporlarına çok daha fazla odaklandım. Futbolu gerçekten çok seviyorum.
You know Galatasaray and Fenerbahçe too, right?
like a lot. Yeah, yeah.
Right. What are your goals about sport?
My goals in sport is to play in one more Olympics.
Spordaki hedefim bir kez daha olimpiyatlarda yer almak.
So I'll be my third Olympics.
Bu benim üçüncü olimpiyatlarım olacak.
Um, and it'll be my third.
Will be third.
Yeah. So I played in Rio in twenty sixteen and Tokyo in twenty twenty.
iki bin on altı Rio, iki bin yirmi Tokyo'da yer aldım.
And the dream is to play also in Paris in twenty twenty-four.
iki bin yirmi dört Paris'teki olimpiyatlarda da oynamak istiyorum.
I wanna watch.
I would love to transition to being a player coach um, after that and coach rugby and coach the Turkish national team.
Oyunculuktan antrenörlüğe geçmek istiyorum. Hatta Türkiye Rugby Milli Takımı'nın antrenörlüğünü yapmak istiyorum.
And yeah, and we'll see. I mean, there's a lot of uh, qualified coaches. And so for me, it's, it's about just finding the pathway to best help people.
Birçok iyi antrenör var benim için. Doğru olan sporculara yardım edebileceğim
Um, and then my next dream is to, uh, yeah, bring a team um, that hasn't been on the World Series or hasn't been in World Rugby to World Rugby and bring them through the threshold of competitive um, strategy, through strategy and competitiveness, and bring them to the highest level.
en iyi pozisyonda olmak. Bir sonraki hedefim ise halihazırda gelişmemiş bir takıma sistem, düzen, oyun anlayışı getirip yüksek seviyeye taşımak istiyorum.
What are your dreams about life?
Yeah, about life. Um, my dreams about life is to, um, you know, definitely make it and continue to make a legacy in, in coaching and playing sport.
Kendi adıma oyunculuk ve antrenörlük alanında adı anılacak bir geçmiş bırakmaya devam etmek istiyorum.
Um, I love being educated. I love going to school and, and bettering myself.
Eğitim almayı, okula gitmeyi çok seviyorum.
And so, you know, I'm in a, a business, online business program for leadership through, and um, very excited about finishing that program.
Yöneticilik alanında okulumu bitirmek istiyorum.
And um, my dream is to have a family.
Tabii ki de bir aileye sahip olup anne olmayı, çocuklarımın olmasını istiyorum.
I'd love to be a mother, an anne to some little kids, bambinos running around. Um, and yeah, and I have a beautiful partner that I am very um, invested in and would love to grow a family with them.
Çok güzel bir ilişkim var.
And yeah, just, uh, I see my, my anne and how strong she is, and that's just a, a good role model to, to also desire to be that.
Annem çok güçlü bir kadın ve benim için çok iyi bir rol model.
Great. Okay, uh, what do you wanna say?
Yeah, hi Turkish rugby players, we love you.
Merhaba Türk Rugby ailesi. Sizi çok seviyorum. İrlanda'da maçımı izlemeye birçok kişi geldi ve büyük desteğini görünce çok heyecanlandım.
I saw a lot of you come and watch in Ireland. Um, very excited to see if any of you come. I hope you come to New Zealand to the World Cup.
Umarım Dünya Kupası'nı izlemeye Yeni Zelanda'ya gelirsiniz.
And thank you so much.
Teşekkür ederim.
And keep following.
Burak'ı takip etmeyi unutmayın.
And yeah, take care.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Thank you so much. Teşekkürler.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Calling, but I wasn't sure exactly how that was gonna work.
Derya, twins.
Oh, yeah.
Ah, sorry.
<laughs>
<laughs>
Hi, Turkish rugby players. Love you.